Selamlar arkadaşlar beyler, bugün Marina Joyce kaçırıldı mı, işte tehlikede mi yoksa prim mi yapıyor, bunlarla ilgili konuşacağız gençler. Yani ben videolarını izledim. Şu 3 videosunu izledim beyler. Bir değişiklik var mı diye birazcık bir şeylere gözüme çarptı. Beraber izleyelim beyler, birazcık şey yapalım. Yani hala görmeyen varsa yani görsün. Bir anlasın. Ben de beyler bir 28 Temmuz gibi falan öğrendim bunu YouTuber'lardan.
Hey guys, so this is a couple facts about me. Somebody's written a song about me before.
Şimdi birazcık sesini kısalım, benim sesimi etkilemesin.
The most.
Ya, sesi yani birazcık değişik yani, zaten öyle bir değişik bir tipi var, böyle mavi gözler böyle fırdır fırdır parlıyor.
If you
Ya normalde de böyle, önceden de böyle bilmiyorum. Şimdi beyler sesi kısık. Dikkat ediyoruz hareketlerine. Şu an bir değişiklik yok hareketlerinde ama gözlerini çok kırpıyor beyler. Bir insan gözlerini niye çok kırpar onu ben de bilmiyorum. Şöyle şeylere bakalım. Marina Joyce, Marina Joyce. Değişik değişik şeyler. Şimdi beyler bu video 9 milyon 800 bin izlenmiş. Kazandığı para 14 bin dolar. Yani bu gerçekten büyük bir para bir videoda. Ve eğer abone sayısı önceden 200 bin falanmış. Şu an beyler 2 milyon. Böyle giderse, bir yıl böyle giderse beyler bir 150 milyon falan abone ulaşacağı söyleniyor. Çünkü beyler yani 10 dakikada bir 500 abone, 1000 abone kazanıyormuş. Yani beyler böyle bir şey olabilir mi? Yani çok çok zor. Devam edelim şimdi izlemeye. Bir dakika beyler. Çünkü ben şurada ben yorumlarda gördüm beyler. Şurada bak gözleri çok büyük açılıyor. Bunun nedeni ne olabilir? Ya da bilerek mi yapıyor? Prim için mi yapıyor? Ya beyler prim için yapması olabilir yani. Niye yapmasın ki? Bakın 12 milyon diyorsunuz. Şuna bakın 27 milyon. Şu 27 milyondan beyler kazanacağı parayı haddi hesabı yok. Bakın 41 bin dolar kazanıyor gençler. 41 bin dolar.
is me just advertising their clothes, and yeah, I love you guys
Yani Türk lirasına bunu çevirdiğinde 110 bin, 105 bin, 115 bin gibi bir şey yapıyor ya. Yani beyler 130 bin falan gibi bir şey yapıyor bu para.
so much. It's the clothing company that I'm advertising, and this is the dress that I'm wearing.
Yani şimdi burada bir şey çıktı bak bunu. Acaba yanında biri mi var?
Advertising, and this so much.
Bir dakika yavaşlatalım birazcık.
It's the clothing company that I'm advertising, and this is the dress that I'm wearing.
Bak bir dakika. Normal 0.5.
The clothing company that I'm advertising their clothes.
El falan görecek mi?
So this is me just advertising.
Tam burada bak bir şey çıkıyor. Başkasının bir eli. Eğer öyle bir şey oldu. Kimin eli acaba?
Ama beyler yani 27 milyon izlenmesi bir yani çok yani prim gibi görülüyor yani. Çünkü izlenme kası zengin olur lan bu kız. Şuna bakın. Bak bak burada da el görülüyor.
Things.
Ver.
You are from Lolita.
Şurada bir morluklar var gördüğünüz gibi, bir dakika. Bakın gördüğünüz gibi morluklar var ellerinde. Şuralarda yani şu dirseklerin olduğu yerlerde. Yani beyler bu ya prim yapıyor ya bir şey oluyor.
Hey guys, so today I'm advertising.
Şimdi bir önceki videosunu izleyeceğiz beraber. Mesela bir beyler şöyle bir yorumum var. Şimdi bak bir ay önce video yapmış. Yani bilirseniz önceden atılan videolar beyler daha fazla izlenir. Çünkü yani daha eski olduğu için izlenme sayısı daha fazladır. Yani gördüğünüz gibi bir ay önce yapmış. Bu 833 bin izlenmiş. Yani normalde bu olay olmadan önce yani bu daha azdır. 100 bin falandır. Yani bir de 2 gün önce bu video yapmış. Bu 10 milyon izlenmiş. Bir hafta önce yapmış, 27 milyon izlenmiş. Şimdi bir ay önce atılan video niye az izleniyor? Çünkü yani zaten izlenmeler herhalde düşmüş bunun. Ve izlenme arttırmak için böyle bir şey yapması olanak için ben ya bunu diyorum ya. Böyle bir şey yapması olanak ya da hayranları kendi kafasından falan uydurmuş olabilir ya da gerçekten böyle bir şey olabilir yani. Şöyle bakın 294 bin izlenmiş. En eski videolarına iniyoruz beyler. 79 bin izlenmiş. 86 bin. Bu olay bak bir yıl önce video yapmış ya. Bir yılda az izleniyor. Bakın gördünüz değil mi? Makyaj böyle değişik vlog tarzı videoları var. Ve az izleniyor. Ve şu yaptığı videolarla beraber yani 44 bin dolar ne demek yani? Zengin oldu yani, öyle söyleyeyim. Ve her geçen gün abonesi çok artıyor. Böyle giderse PewDiePie'ye geçer yani ve 5-6 ayda yani geçmesi olanak. Baksanıza yani 200 bin aboneden 2 milyon aboneye 5-6 günde geldi. 10 günde falan geldi. Yani beyler böyle. Ya benim düşüncelerim bunlar. Bence beyler %90 prim, yani %5 hayranlar kafasından böyle şey yapıyordur ya %5'de kaçırılmıştır ama beyler ailesinin falan haber alamıyor mu bilmiyoruz yani, ben de tam da çözemedim gençler. Size yorumlarda kendi fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Evet beyler, daha fazla böyle bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek.